Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Çok şık, yazmalarınıza çok yakışacağını düşündüğüm güzel bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ara kısmına fil dişi çalıştım arkadaşlar ama dilerseniz farklı ara modelleri de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir tane fil dişi yaparak modelimizi oluşturmaya başlayalım. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum. Yine geri dönerken de zürafa yaparak dönüyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batıp aşağıya dönüyorum. Bu şekilde fil dişimi yapmış oldum. Şimdi buraya minik bir dağ yapacağız arkadaşlar. Aslında dağ değil, bir sıra üstüne çıkmış olacağız. Ara kısmında ise 3 tane zürafam var. 4 tane de küçük dağımı yapmak için zürafa yapacağım. Toplamda buraya 7 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya 7 tane zürafamı yapıp tamamlayacağım. 7 tane zürafamı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ben buradan oyamı çevirip gideceğim. Ama dilerseniz size iki yöntem gösteriyorum. 1, 2, 3 ve 4. zürafaya batıp buradan geri dönebilirsiniz. Arasında 3 tane zürafamız kalacak. Veyahut da şimdiki yaptığım gibi ikinci yöntemi kullanarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ters yüzünü çevirdim. Baştaki zürafaya batarak buraya geçişimi yapıyorum. Ve üzerine 3 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Ara kısmında da 1, 2 ve 3 tane zürafam kaldı. Şimdi tekrar düz yüzünü çevirdim. Hemen baştaki zürafanın içine batıp hemen ortasına bir düğüm atıyorum. Ve sondaki zürafama batıp buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Yuvamızın büyüklüğü 16 tane pırpır alacak şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu büyüklük iyi. Hemen yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum. Bu şekilde geri döndüm ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Pırpırlarımız çok büyük olmayacak. Bu şekilde tekrar batıyorum. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Bu şekilde buraya 16 tane pırpırımı yapıp tamamlayacağım. 16 tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi tamamladıktan sonra hemen buradaki zürafama batıp buraya bir düğüm atıyorum. Hemen alttaki zürafama batıp aşağıya dönüyorum. Ve buraya 4 tane zürafa yapıyorum. 4 tane zürafamı yaptım. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Hemen fil dişi yapıyorum arkadaşlar. Yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum.
Hemen bir sonraki zürafaya batıp aşağıya döndüm. Bu şekilde modelimin ortasını ve ara kısmını tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi modelimizin üzerini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Modelimin ters yüzünü çeviriyorum. Hemen baştaki pırpırıma batıp hemen buraya düğümümü atıyorum. Tekrar aynı pırpırın içine, baştaki pırpırın içine batıp buraya minik bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Hemen bir sonraki pırpırıma batıp zürafa yapıyorum. Bir sonraki pırpıra batıyorum. Yine zürafamı yapıyorum. Sırasıyla her bir pırpırın içine batıp üzerine zürafa yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde üzerine bir sıra zürafa yapıp tamamlayacağım. Üzerine zürafalarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Sondaki zürafaya batarak buraya son zürafamı yaptım. Hemen sondaki pırpırıma tekrar batarak buraya bir tane küçük zürafa yapıyorum. Başından ve sonundan artırma yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi oyamın düz yüzünü çeviriyorum. Hemen yapmış olduğum zürafanın içine batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Hemen bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Buraya 3 tane zürafa yaptım arkadaşlar. Hemen oyamı çeviriyorum. Baştaki zürafama batarak ortasına bir düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya battım.
Hemen sondaki zürafama battım. Tekrar oyamı çevirdim. Hemen baştaki zürafaya batıp ortasına bir düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bu şekilde bir tane zürafam kaldı arkadaşlar. Hemen zürafamın içine batıp tepesine düğümümü atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya dönüyorum. İpim bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya döndüm. Ve buraya yine 3 tane zürafa yapıyorum. 3 tane zürafamı yaptım. Hemen oyamı çeviriyorum. Baştaki zürafamın içine batarak tepesine düğüm attım. Hemen bir sonraki zürafama batıp buraya zürafamı yaptım. Hemen sondaki zürafama batıyorum. Bu şekilde oyamı tekrar çevirdim. Baştaki zürafanın içine batıp tam ortasına bir düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Hemen yapmış olduğum zürafanın içine batıp tepesine bir düğüm attım. Ve bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağı dönüyorum. İpimi bu şekilde ayarlayarak aşağıya döndüm. Yine aynı şekilde 3 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde 2 tane daha badem yaparak çiçeğimi tamamlayacağım. Diğer ikisini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine en son yapmış olduğum zürafaya batıp aşağıya döndüm ve burada ipimi kopardım arkadaşlar. Şimdi iğneme beyaz ipimi aldım. Hemen baştaki yeşil pırpırıma batıp buraya düğümümü atıyorum.
Sırasıyla her bir zürafaya batıp üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde her bir zürafama batıp zürafamı yaptım. Şimdi ipimin içine batıp zürafamı yapıyorum. Bu şekilde en tepeye kadar geldim arkadaşlar. Şimdi aynı aralıklarla zürafa yapmaya devam ediyorum. İpimin içine batıyorum. Bu şekilde buraya zürafamı yaptım, birinci zürafamı. Tekrar batıyorum. İkinci zürafamı yaptım. Tekrar battım. Üçüncü zürafamı yaptım. Tekrar batıyorum. Ve buraya son zürafamı yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3 ve 4 tane üzerine zürafa yapmış olduk. Bu tepedekine battığım için bunu saymıyorum. Sayarsanız 5 tane arkadaşlar. Hemen bir sonraki bademimin zürafasına batıyorum. Buraya bir geçiş yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Tepedeki ipime batıyorum. Bu şekilde zürafamı yaptım. Yine buraya 4 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Hemen buraya birinci zürafamı yaptım. Tekrar batıyorum.
İkinci zürafamı yaptım. Tekrar batıyorum. Eşit bir şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunun özelliği eşit bir şekilde ipin üzerine de zürafayı yapabilmek. 3 tane oldu. Bir tane daha yapacağız. Evet. Buraya dördüncü zürafamı da yapmış oldum. Hemen bir sonraki kısma geçiyorum. Bu şekilde yaptığım gibi diğerlerini de aynı şekilde yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Diğer ikisini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine buraya 1, 2, 3, 4 tane zürafamı yaptım. Pırpırımın içine batarak da tekrar aşağıya döndüm arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğim tamam oldu. Şimdi çiçeğimin ortasındaki pırpırlarımızı yapacağız. Hemen ortada bırakmış olduğum zürafaya batıp buraya düğümümü atıyorum. Ve buraya pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz daha kolay yapabilmek için aşağıya katlayıp da yapabilirsiniz. Veyahut da katlamadan üzerine hangisi kolayınıza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Tekrar ortasında bırakmış olduğum zürafaya batıyorum. Hemen buraya birinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Netliğimiz bozulmasın. Tekrar battım. Toplamda biz buraya 5 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Dördüncü pırpırımı yaptım. Ve son olarak tekrar batıyorum. Ve buraya 5. pırpırımı da yapmış oldum. Hemen burada ipimi kesiyorum.
Bu şekilde modelimiz tamam oldu arkadaşlar. Yine ara kısımlarına da sarı ve yine mor kullanarak pırpırlar yapacağım ve tamamlayacağım arkadaşlar. Ara kısımlarına da pırpırlar yaparak modelimi tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın.